Geldiniz Hakan Hocam.
Hoş bulduk Filiz Hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun hocam. Hocam biliyorsunuz LGS sınav sonuçlarımız açıklandı.
Evet.
Bu konuda öğrencilerimizin ve velilerimizin kafaları karışık.
Evet.
İyi okul, kaliteli okul tercih edebilmek için nasıl tercihlerde bulunmamız lazım? Bu noktada bize tecrübelerinizi aktarırsanız seviniriz.
Evet. Geçen pazartesi itibariyle tercih dönemimiz başladı. Öğrencilerimiz tabii kafalarında ve velilerimizin kafasında bir takım soru işaretleri var. Hangi okul türünü tercih etmeliyiz ya da bulunduğumuz yüzdelik dilim gitmek istediğimiz okula yeterli mi değil mi? Bu konularda biraz kafa karışıklığı var. Veya adrese dayalı olarak gitmek istediğimiz okullar var. Çevremizdeki okullar içerisinde hangi okul en iyi, çocuğuma en uygun? Bunu araştırıyor velilerimiz bugünlerde. Ki konuştuğumuz velilerde zaten bizim bir takım önerilerimiz oluyor. Şimdi öncelikle eğer yüzdelik dilimi çok iyiyse, atıyorum %1,5'un altı, %1'in altıysa Ankara'da için söylüyorum. Fen lisesine gidebilecek kapasite demektir. Fen liseleri proje okullardır, sınav okullarıdır. Yani öğrenciyi doğrudan sınavlara hazırlar. TYT, AYT sınavlarına hazırlar. Yorucu okullardır. Tabii öğrencileri başarılı, öğretmenleri seçme sınavlarından iyi öğretmenlerdir ama yorucu okullardır. Buraya giden öğrenciler genel itibariyle mühendislik ya da tıp seçerler. Yani eğer eşit ağırlıkta bir hedefiniz varsa fen liseleri sizin için yanlış tercihlerdir. Bunun anlamı şu değil, yani fen lisesine giden bir öğrenci hukuk okuyamaz ya da eşit ağırlıktan tercih yapamaz demiyoruz. Ama yorucu okullar demiştik. Dolayısıyla gerçek alanları eşit ağırlık olan okullar değillerdir. Eğer istediğiniz alan mühendislik veya tıpsa doğru tercihlerdir. İki, velilerimizin genelde kafa karışıklığı özel okullarla ilgili olarak da oluyor. Çok soru geliyor. Özel okullar eğer tabi ticari amaçla açılan okullarsa başarılı olan öğrenciyi de aşağıya çeken okullardır. Maalesef üzülerek söylüyorum. Başarılı olan öğrencilerimizi de aşağıya çeken okullardır. Peki neye dikkat edilecek? Öncelikle iyi araştırılması gerekiyor. İyi araştırma yapılması gerekiyor. Yani sizin tercih edeceğiniz o okulda bir okul öğretmen kadrosu devamlı değişiyor mu, değişmiyor mu? İki, öğrenci kalitesi nedir? Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yani mezun olan öğrencilerin nereye gittiği, nereye yerleştikleri araştırılabilir. Buna göre tercih yapılabilir. Netice itibariyle bir okulu iyi yapan, kaliteli yapan şey sadece öğretmen değildir, müdür değildir, sistem değildir. Kaliteli öğrencilerin varlığıdır. Ben bunu bütün velilerime söylüyorum, arkadaşlarıma anlatıyorum, kendi çocuğuma da anlatıyorum. Yani sormuşlar, kırlangıç neden sen en çevik uçan kuşsun diye. Kırlangıçın verdiği cevap enteresandır. Kartal bana musallat olduğu için diye söylemiştir. Tabi buradan kaliteli öğrencinin olduğu yerde sizin çocuğunuzun bulunmasında fayda var.
Kaliteli çocukların bulunduğu yerde sizin çocuğunuzun bulunmasında fayda var. Bu da yukarı doğru çeken etkenlerden birisidir. Eğer özel okul oturmuş kurumsal bir özel okulsa, ne demek bu? Eğer yurt dışıyla bir bağlantısı varsa, herhangi yurt içi ya da yurt dışında üniversitelerle bir bağlantısı varsa, bu tercih edilebilir okullardır. Bunların sosyal yönü de çok ağırlıklıdır. Netice itibariyle dil ağırlıklı okullardır. Yani yabancı dilde eğitim veren okullar olduğu için bunlar tercih edilebilir. Tabi altyapınız ve merakınız varsa. Diğer türlü nitelikli Anadolu liseleri seçilebilir son olarak. Nitelikli Anadolu liselerinde ne vardır? Burada durdur dedik. Eğer yüzdelik bulunduğunuz yüzdelik dilim eğer fen lisesine yetmiyorsa veya iyi bir özel okula yüzdelik diliminiz yeterli olmadığı için yeterli bursu alamıyorsanız tercih edebileceğimiz iyi Anadolu liseleri de var. Ya da zaten özel okulları düşünmüyorsunuzdur. Çok iyi Anadolu liselerimiz de var. Bunu Ankara için de geçerli, İstanbul için de geçerli, diğer okullar, diğer iller için de geçerli. Anadolu liselerinin fen liselerinden farkı nedir? Her türden mesleğe öğrenci hazırlar. Sosyal yönü ağırlıklıdır. Fen liseleri kadar yorucu değildir. Dil öğrenmek isterseniz tabi okuluna göre değişmekle beraber dil de öğrenebilirsiniz. Eşit ağırlıktır, sayısaldır, tüm alanlarda bölümler açılır. Biliyorsunuz sayısal ya da eşit ağırlık grupları 11. sınıftan itibaren ayrılıyor. Fen liselerinde genelde hep sayısal olduğu için eşit ağırlık hemen hemen yok gibidir. Anadolu liselerinde böyle değildir. İki branştan ya da vardır. Eğer yeterli sayı ayarlandığında tabi sözel bölümden sınıflar da açılmaktadır. Anadolu liselerin tercih edilebilir okullardır. Ve üniversite yerleştirme konusunda yüzdelik dilimleri iyi olan okullar da vardır. Bu araştırılmalıdır. %2 ya da %3 ile gidebileceğiniz bir okulsa zaten yine kaliteli öğrenci, kaliteli sistem ve kaliteli öğretmenler bulduğu okul demektir. Bunun dışında yüzdelik dilimleriniz çok iyi olabilir ama nitelikli okullara gitmeye gücünüz yetmeyebilir. Ne demek bu? %4'lerdesiniz. Fakat %4 ile gidebileceğiniz nitelikli okul çevrenizde yoktur. Bu da sistemin maalesef götürüsüdür. Dolayısıyla kalan tercihiniz nedir? Adrese dayalı bir okula gitmeniz gerekiyor. Peki bundan neye dikkat edilecek? Biliyorsunuz e-okul MEB.gov.tr sistemiyle giriliyor. Oraya girdikten sonra zaten bilgisayar ve sistem sizi yönlendiriyor. 5 tercihiniz var. Bu tercih yapmadığınız sürece sınavla alan nitelikli okullar tercihini zaten yapamıyorsunuz. Bu 5 tercih içerisinde 3 tane, eğer arzu ediyorsanız 3 tane Anadolu Lisesi, 1 İmam Hatip veya bir meslek lisesi yazabiliyorsunuz. Veya 3 İmam Hatip, 1 Anadolu Lisesi, 1 meslek şeklinde yazılabiliyor. Yani bunun değişik kombinasyonlarını veli ya da öğrencinin ilgisine göre değişiyor. Netice itibariyle bu okullarda dikkat edilecek hususumuz diploma notudur. Yani siz zaten adrese dayalı bir sistem olduğu için Liste, siz sisteme giriş yaptığınızda sizin gidebileceğiniz bölgedeki okul listeler elbette ki çıkacaktır. Peki burada neye dikkat edeceğiz? Yani 3 okul tercih edeceksiniz Anadolu Lisesi'nden, fakat 20 okul, 19 okul, 15 okul, 7 okul çıktı diyelim. Burada dikkat edilecek olan husus, kapı kapı okul okul gezilecek. 2019 yılında en sondan giren öğrenci diploma notu kaç olarak gelmiş? Yani 2019'da A okuluna en sondan giren öğrencinin diploma notu nedir? Bu az çok okula giden öğrencinin kalitesini ortaya koyacaktır. Dolayısıyla sizin çocuğunuz, benim çocuğum, başkasının çocuğu, herkes kendi çocuğunun en iyi okula gitmesini istemez mi? Netice itibariyle diploma notu yüksek kapanan okullar kaliteli öğrenciler gittiği için velinin de aradığı şey zaten budur. Yani çocuğum en iyi okula gitsin şeklindedir. Durdur. Netice itibariyle diploma notunun burada esas olduğunu unutmayalım. Yani eğer şu anda LGS'ye giren çocuğumuzun veya velilerimizin küçük yaşta ortaokula giden, ilkokula giden çocuklar varsa özellikle ortaokul kısmında diploma notlarının yüksek olmasına fayda var. Biraz önce de söylemiştik, %3 ile nitelikli okula gidemeyen öğrencilerimiz adrese dayalı sistemli okullara gidiyor. %43 ile %43'e giren öğrenciyle aynı okula gidiyor yani. Netice itibariyle öğrencimiz 150'ye girmiş olabilir ama diploma notu yüksektir. Dolayısıyla kendi bulunduğu bölgesindeki en iyi okula gitme şansı elbette ki yüksektir. Toparlayacak olursak fen lisesi mi yoran okullardır. Tıp mühendislik mi istiyoruz? Gidebilecek okullardır. Yabancı dil ağırlıklı ya da yurt dışı alanlı okullar mı düşünüyoruz? Özel okullar olabilir. Yabancı dili seviyor muyuz? Özel okullar olabilir. Tabii bu her özel okul için geçerli değildir. Ticari amaçla açılan okullarımız fazlasıyla vardır. Bunu veli araştıracaktır. Elbette ki bizim isim vermemiz doğru değil. Bunlara gidilmeyecek, bunlardan uzak durulacak. Kurucularının eğitimci olması vesaire, biraz bunlara dikkat edilecek. Sosyal alanlar olan okullardır. İyi dil öğreten okullar vardır. Gidilebilecek okullar, bunu veli tercih edecek. Anadolu liselere demiştik. Anadolu liselerinde ise diploma notuna dikkat edilecek. Yani gideceğimiz okul iyi mi kötü mü nasıl anlayacaktık? 2019 yılında velimiz gidecek. 2019 yılında o okula giren en son öğrencinin diploma notu kaç? Yani kaç ile kapanmış? Buna dikkat edilecek ve dolayısıyla alternatif okullar içerisinde puanı yüksek okul elbette ki tercih edilecektir diyoruz ve hem velilerimize hem öğrencilerimize umarım gönüllerinden geçen arzu ettikleri okula giderler diyelim.
Teşekkür ediyoruz Hakan Hocam. Tecrübelerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum Filiz Hanım, Filiz Hocam teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.